Merhabalar, Yatırım Sokağı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda eğer on yıl önce iş yatırım ortaklığına yatırım yapmaya başlamış olsaydık on yılda yatırımımız bize ne kadar getirirdi, bize ne kadar kazanç sağlardı, hep beraber bunu inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak başlangıç paramızı yazalım. iki bin on üç yılında beş bin T L ile iş yatırım ortaklığına yatırım yapmaya başlamış olsaydık on üç yılında hissemizin fiyatı bir lira on dört kuruşmuş. beş bin T L'ye bir lira on dört kuruştan dört bin üç yüz adet lot alabiliyormuşuz. Ve iki bin on üç yılında verdiği temettü miktarı sıfır nokta yirmi kuruş net arkadaşlar. Ve bununla da sekiz yüz yetmiş yedi lira temettü alıyormuşuz. Aldığımız temettüleri yine hissemize yatırarak bileşik getiriden faydalanıyoruz arkadaşlar. Verdiği temettü ile de yedi yüz altmış dokuz adet lot alarak onu da hissemize yatırdığımızda bir senede beş bin yüz elli beş lota ulaşıyoruz. iki bin on dört yılında her ay beş yüz lira biriktirdiğimiz varsayarsak, bakın iki bin on dört yılında yıllık altı bin T L yapıyor. iki bin on dört yılında hissemizin fiyatı sıfır nokta doksan dokuz kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi altı bin lot alabiliyoruz. Verdiği temettü miktarı sıfır nokta yüz seksen yedi kuruş ve iki bin T L'lik bir temettü alıyoruz. altı bin lotumuz burada vardı, beş bin de burada var. on bir bin lota karşılık iki bin T L temettü getirisi bizlere sağlamış olacaktı. iki bin on beş yılına baktığımızda hisse fiyatımız bir lira on iki kuruşa çıkmış ve verdiği temettü miktarı da sıfır nokta yüz seksen yedi kuruş tekrar. Ve toplam temettü miktarımız iki bin on beş yılında üç bin dört yüz doksan beş yani üç bin beş yüz T L'ye çıkmış oluyordu arkadaşlar ve yirmi bir bin lota ulaşmış oluyorduk. Bakın üç yılda yirmi bir bin lota, oluş-, lota ulaşmış oluyorduk. iki bin on altı yılına baktığımızda hisse fiyatımız bir miktar düşmüş. sıfır nokta doksan beş kuruşa düşmüş. Buna karşılık sıfır nokta yüz yirmi beş kuruşluk bir temettü getirisi bizlere sağlamış. Bakın dört yılda otuz bin lota ulaştık arkadaşlar. Şu temettüyü görüyor musunuz? Şuradan gelen temettüden aldığımız lot üç bin yedi yüz lot arkadaşlar. iki bin on yediye geldiğimizde hisse fiyatımız sıfır nokta doksan sekiz kuruşa çıkmış ve yine altı bin adet lot, altı bin lot alabiliyoruz. Verdiği temettü miktarı iki bin on yedi yılında yine sıfır nokta yüz yirmi beş kuruş arkadaşlar. Ve aldığımız temettü miktarımız dört bin yedi yüz liraya ulaşmış oluyor. Devam ediyoruz. iki bin on sekiz yılına baktığımızda hisse fiyatımız sıfır nokta doksan dokuz kuruş ve verdiği temettü miktarı sıfır nokta yüz seksen yedi kuruş arkadaşlar. on yıl önce iş yatırıma yatırım yapmaya başlamış olsaydık iki bin on sekiz yılında bizlere dokuz bin yüz otuz beş T L'lik bir temettü getirisi sağlayacaktı. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde hisse fiyatımızın sıfır nokta doksan altı kuruş olduğunu görüyoruz ve yine sıfır nokta yüz seksen yedi kuruşluk bir temettü dağıtımı sağlamış bizlere. Bakın arkadaşlar, yaklaşık yedi senede yetmiş bin lota ulaştık.
iki bin yirmi yılına geldiğimizde hisse fiyatımız bir lira doksan yedi kuruşa çıkıyor artık. Ve, e, altı bin lot alırken bir anda üç bin lota düştük arkadaşlar. iki bin yirmi yılında verdiği temettü miktarı ise sıfır nokta üç yüz kırk üç kuruş ve iki bin yirmi yılında tam yirmi yedi bin T L'lik bizlere temettü getirisi sağlamış olacaktı. iki bin yirmi bir yılına baktığımızda hisse fiyatımız üç lira doksan beş kuruşa çıktığını görüyoruz. Artık alabildiğimiz hisse sayısı bin beş yüz. Bakın şurada altı binlerden bahsederken burada bin beş yüze düşüyor aynı parayla. Verdiği temettü miktarına baktığımızda ise sıfır nokta yüz elli altı kuruşluk bir temettü vermiş ve on dört bin T L'lik temettü getirisi bizlere sağlamış. Bu on dört bin T L'lik temettüyle de yine üç bin yedi yüz adet lot alıyoruz ve toplam lotumuz doksan dokuz bin yüz beşe çıkıyor. Ve bu seneye baktığımızda arkadaşlar iki bin yirmi iki yılına hissemizin fiyatı üç lira on beş kuruş. Yıllık verdiği temettü miktarı sıfır nokta yirmi beş kuruş. sıfır nokta yirmi beş kuruştan bizlere yirmi beş bin T L'lik bir temettü getirisi sağlamış olacaktı iş yatırım ortaklığı. Genel olarak bakacak olursak bakın on yıl önce iş yatırıma yatırım yapmaya başlamış olsaydık toplam lot sayımız bugüne kadar yüz dokuz bin olacaktı. Aldığımız temettü miktarları toplam yüz üç bin olacaktı. elli dokuz bin T L paramızla gördüğünüz gibi yüz üç binlik bir temettü alıyoruz. Yani paramızın iki katını temettü olarak zaten almış olacaktık. Hissemizin şu anki ederi üç yüz kırk üç bin T L bir fiyatı vardı arkadaşlar. Bize toplam kar oranına baktığımızda yüzde beş yüz seksen ikilik bir kar oranı verdiğini söyleyebilirim. Bu kadar. İncelememi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazarak o hisse senetlerini sizler için inceleyebilirim. Bu videoda yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen bilgi amaçlı yapılmıştır. Bir başka videoda görüşmek üzere.